Merhaba arkadaşlar, ben Rana Korkunç, yoga terapistiyim. Bugün yoga hakkındaki kitaplarımı karıştırırken beni çok etkileyen ve benim de çok hemfikir olduğum bir cümleye rastladım ve o da bu videoyu size çekmek ve bazı bilgiler vermek konusunda bana ilham verdi. Buradaki cümle şuydu: Fiziksel yaşadığımız kaygılar fiziksel hastalığa sebep olabilirken fiziksel hastalıklar da aklımız üzerinde derin izler bırakırlar. Şimdi bunun anlamı şu, bunu bir örnek üzerinden daha doğrusu sizinle paylaşmak istiyorum. Hem de bu benim aslında gerçekte de yaşadığım bir yaşam deneyimi. Bundan bir zaman önce, daha önce beliyle ilgili bir rahatsızlık yaşamış ve daha sonra bununla ilgili bir ameliyat geçirmiş bir kişiyle yoga terapi çalışmaları yapmıştım. Çalışmalarımız esnasında bana ameliyattan önce yaşadığı süreçle ilgili böyle kısa ana parçaları anlatıyordu. Fakat öyle bir anlatıyordu ki böyle, çünkü yaşadığı şey bu arada tabii ki ağır bir durumdu. Mesela ağrı başlamış önce, sonra işte sağ bacağında hareket kaybı olmaya başlamış. O süreçleri böyle an be an hatırlıyor, an be an hatırlıyor. Şimdi ben EFT ve enerji teknikleriyle de insanların yaşadığı bu dramatik yaşam deneyimlerinde sıkışan enerjilerle çalıştığım için bu kişi bana bu hikayeleri her anlattığında şunu gözlemliyordum. Yani bu kişinin zihninde o hastalığı yaşadığı, hastalığın başladığı dönemden ameliyat olduğu ve ameliyatın bittiği ve ayağa kalktığı ve bugüne kadar gelen bütün süreç bu kişide bir travma yaratmış. Yani aklında derin izler bırakmış. Hadi travmayı da kenara bırakalım. Psikolojiye göre de bu böyle, yogaya göre de bu böyle. Aklımızın bir de bir hafıza dediğimiz bir alanı var. Şimdi yaşadığımız her şey bu hafıza alanına kaydediliyor. Burayı bir kütüphane diye düşünün. Buraya duygularla, görsellerle kaydediliyor. Hele ki biz mesela bu tarz olayları böyle hissederek, beş duyumuzu da işin içine katarak anlatıyorsak bir hastalığı özellikle, mesela diyelim ki işte zehirlendiniz, işte önce şöyle bir ağrı başladı, ondan sonra yere yıkıldım, kıvranmaya başladım ya da işte bel örneğinden gidersek sağ bacağımda bir baktım işte hareket kaybı var, yürüyemiyorum, ayağımı şöyle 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 sürükledim, ameliyatta şöyle oldu, 3 gün şöyle yaşadım. Yani düşünün, hatta izleyin yani ne kadar bunu bedeniyle anlatıyor kişi. Yani hala o olayın yaşattığı bütün enerjiler, bütün duygular o kişinin bedeninde kilitlenmiş bir şekilde duruyor. Şimdi bunun sakıncası ne? Bunun sakıncası birincisi, bu kişiler Hareket etmek konusunda kaygı yaşayabilirler. Mesela herhangi bir ağrı olmadığı halde, iyileştiği halde sürekli o yaşadığı stresli dönem var ya, iyileşme dönemi, ameliyat dönemi. Onun verdiği o sıkıntı nedeniyle ve oradaki sıkışan enerjilerin çözülmemesi nedeniyle bu kişi hareket edersem, işte bir daha öyle hızlı hareket edersem tekrar ya aynı şeyleri yaşarsam diye zihninin arkasında gerçek olmayan bir takım kaygı süreci, kaygı oluşturma süreci başlıyor. Bu bir. İki, sürekli bir kıyaslama yapmaya başlıyor. Diyor ki ben ameliyattan önce iyiydim. Ameliyattan sonra işte şöyle oldu. Ameliyattan önce böyleydim, ameliyattan sonra böyle oldu. Halbuki yani gerçekte orada bir mobilite kaybı var. Ama mobilite kaybının, yani hareket kaybı var. Ama hareket kaybının sebebi şu. Yani hani veya güç kaybı var diyelim. Şimdi düşünün yani bu olay olmuş 28 yaşında. Siz gelmişsiniz 38 yaşına. O günden beri kilo almışsınız, hiç hareket etmiyorsunuz, yürümüyorsunuz, spor yapmıyorsunuz. Sonra da sadece ameliyat olduğunuzu bildiğiniz için bütün bu güç kaybını, mobilite kaybını şey olarak söylüyorum, gündelik dilde hareket esnekliğinin falan kaybı olarak söylüyorum. Bir uzuv kaybı ve hani felç vesaire gibi bir şey olarak kastetmiyorum. Öyle düşünmeyin. Daha basit düzlemde düşünün. Şimdi bütün bunlar hareketsizlik sebebiyle, kötü beslenme sebebiyle, alkol sebebiyle, sigara sebebiyle, geç uyumak, çok çalışmak ve saatlerce böyle mum gibi durup böyle işte hiç hareket etmemek, sağa sola dönmemek yüzünden olan şeyler. Şimdi siz bütün bunları sadece bu ameliyata bağlarsanız o zaman da hayatınız sürekli ameliyattan önce, ameliyattan sonra gibi bir şeye doğru sürüklenir. Şimdi ben şunu demiyorum. Bunlar önemsiz, bunları boş verin, unutun, hiç kendinize dikkat etmeyin demiyorum. Ama bu şuna benziyor. Bir kere trafik kazası geçirdikten sonra o kazanın her bir sahnesi, çünkü genelde bizi çok derinden etkileyen olaylar hiç beklemediğimiz anda beklemediğimiz şekilde gelişen olaylar. Ve o olay örgüsünde genelde böyle pik yapan, yani çok yüksek bizi strese sokan anlar vardır. İşte bu hastalığı ve işte o ameliyat sürecini, iyileşme sürecini de bir yaşam deneyimi olarak düşünün. Burada da böyle pik yapan ve sizi aşırı strese sokan yerler var ve bu hafızanızda kilitlenmiş olarak bütün enerjisiyle duruyor. Ne olacak? Hayatı böyle geniş yaşarken hayatınızı kısıtlamaya başlıyor bu hikaye. O yüzden kısaca benim kitapta rastladığım cümle gibi, hani bana bu olayı hatırlatan ve bu videoyu çekmeme sebep olan, yaşadığımız her deneyim aklımızda derin izler bırakır arkadaşlar.
Bu bir. Bunu hiç unutmayalım. Bunu pozitif bir yerden de düşünebilirsiniz. Mesela birisi sizin böyle geldi saçlarınızı okşadı. Bu da aklınıza beş duyuyla yerleştirilecek olan derin bir izlenim, derin bir izdir. Yoga zaten bu derin izlerden çok bahseder. Aklımızın derin katmanlarına yer etmiş bu izler sebebiyle zaten bizim bu dünya deneyimine saplanıp kaldığımızı ya da bazı şeyleri aşamadığımızı uzun uzun anlatır. Hatta ve hatta meditasyon teknikleri bu akıldaki derin izleri gidermek üzerine çalışması beklenen programlardır. Özellikle mesela benim şu an verdiğim meditasyon kursu bu derin izleri dönüştürmek üzere aslında kullandığımız özel bir program. Birçok meditasyon çalışması bunu yapabilir ama meditasyonu nasıl yaptığınız önemli. Yani sadece yüzeydeki düşüncelerle çalışan bir teknik kullanıyorsanız çok efektif olmayacaktır. Ama daha derin kazı, daha derin temizlik, akış yaratan bir çalışma yapıyorsanız buradaki derin izlerin dönüşmesinde size yardımcı olacaktır. Şimdi ne yapacaksınız? Hani bu kadar şey anlattım. Ne demek istiyorum? Sizden ne bekliyorum? Onu söyleyeyim. Birincisi, böyle bir travmatik yaşam deneyiminiz varsa bununla ilgili mutlaka ve mutlaka bir çözüm arayışına gidin. Yani bu hikayedeki o pik noktalar var ya, onları akıtın. Mesela o pik noktalarda çoğunlukla mesela sabah uyandım, bacağım hareket etmiyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım yürüyemiyorum, aman Allah'ım ya sakat kalırsam, o korkuları akıtacaksınız. İşte ameliyat oldunuz, hareket edemiyorsunuz, işte ya bundan sonra eskisi gibi olmazsam korktunuz. Orada da pik an var, onu da akıtacaksınız. Psikoloğa gidebilirsiniz, yoga çalışabilirsiniz, nefes, meditasyon, reiki gibi şeyler yapabilirsiniz. Bunların hepsinin çalışma prensipleri ayrı. Bütün bu teknikler kendi içinde ne diyelim amaçları olan teknikler. Mesela bunlardan hedef odaklı olan hangisi? EFT. Ne demek EFT tekniği? EFT tekniği alıyorsunuz, birebir istediğiniz konuya uygulayabiliyorsunuz. Ama mesela Reiki gibi, yoga gibi teknikler daha bütünsel teknikler. Yani tekniği uyguluyorsunuz, bütün zihin, beden, ruh üçlüsüne komple müdahale ediyor ve komple akış başlatıyor. Hangisini nasıl çözecek biz seçmiyoruz ve biz karar vermiyoruz. Ama EFT gibi bir modül kullandığımızda birebir o konuya bir ok atışı gibi atış yapıp o konuyu dönüştürebiliyoruz. Siz de lütfen böyle bir problem varsa dediğim gibi bu çalışmaları yapın. Benimle çalışmak isterseniz de seve seve her zaman buradayım. Sizinle haberleşmeyi bekliyorum. Yaşadığımız her şeyin iyi veya kötü aklımızda çok derin izler bıraktığını da bu video vesilesiyle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.